Bana alsan.
Ha?
Bu yenir mi?
Yenir mi?
Yemeyecekmiş herhalde ya.
Ne baban? Ay.
Hmm.
Dur senin önündeyim, nereye gitti?
Yiğit yazdaydı en son.
İşte çikolata poşette var Cemil ver.
Baba.
Valla bizim önümüzden Yiğit yaz.
Hayır babama diyorum bak. Baba yine o sarı poşet, sarı poşette.
Yiğit yaz bize, bize lazım dedi, aldım.
Bak Bas bas yeme patates bak sana.
Yeter bence sen tuz at.
Ceren çekiyorsun bizi.
Oha.
Video çekiyorsun değil mi?
Yok yok.
Çek canım çek.
Akkoç'ta Sermeş. Kartın.
Ben yiyorum.
<laughs> Sen
Cemil'in de zeytini ver bakayım buraya.
Cemil ya.
Güzel. Güzel.
Evet Dört
Onlara göre bir tane ver.
Ne?
ya.
Kuru yağlamadan.
Aa tut.
Hasan!
Allah'ım.
O, o yem, yemeyeceğim mi dedi sana?
Ay senin vallahi billahi ya.
Niye aklımıza getirmiyor? Hiç aklımızda yoktu.
Bıçak verin ya.
Şuna bak yüzümde mi battı?
Ama tut.
Sen soğan yeme Oktay ben.
Amcama.
Neden? Vallahi
Şu da Ayşe'nin mi?
sana şey, sen hasta değilsin ki.
Hatun.
Ne? Şunu da Cemile ver işte.
İçeceğim onu. Ben. Ama şeker yok.
Al bu da senin. Baba sana da katayım mı? Açık yiyecek misin sen?
Şeker nerede abone istiyor.
Şeker.
Cemil kat şeker al gel.
Abo bacaklarım ağrıdı. Bacaklarım.
Nefes alamıyor Rey.
Geçirelim de.
Şuna şu tuz ver de buraya azıcık tuz katayım.
Hadi yesin.
Aa, kaçın bakayım. Ne çekiyorsun ama?
Bu ikisi benim.
Şuna çıkalım.
Bu ikisi benim.
Şansı ben mi ayaklamam?
Ne diyorsun sen?
Hı.
Ne madem?
Nerede?
Kalkarsan kulaklarından ısırırım ben.
Nerede?
Senin doğa bu.
Orman olan hepsi yenir.
E yenirse kes saçımı ye.